Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu hafta çok enteresan bir video çekeceğiz. Şimdi geçenki daire incelemelerinde duvar kağıdını biraz kötülemiştim daha iki günkü videomuzda. Fakat duvar kağıdını çok rahat ve kolay bir şekilde sökmenin yolunu buldum ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, işlem aslında çok basitmiş. Araştırmadım, biraz kafa kullandım. Ulan dedim nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz? Burası da zaten bizim dükkanımız. Yani tadilatta olan, yeni açtığımız, yeni açmaya uğraştığımız dükkanımız. Burada da hakeza duvar kağıdı vardı. Duvar kağıtlarını söktükten sonra şimdi şöyle altta böyle bakın tutkal gibi bir şey oluyor. Normal duvar var. Normal duvarın farkıyla tutkalın farkı var. Şimdi bak görüyor musun? Yırtılıyor, elimizde kalıyor farkındaysanız. Bu normal duvar kağıdının altındaki tutkal. Biz buraya boyacı çağırdık. Bize bunları sökmek için çok fahiş bir fiyat verdiler. Ben şimdi buradan size kombi için, tesisat için vesaire bütün bildiğimi en doğru şekilde aktarmaya çalıştığım halde ve bu gelen adamlar da benim YouTube'da böyle hani dürüst oynadığımı bildiği halde gelip bize itelemeye çalıştılar. Canları sağ olsun. Dedim ki ben bunu nasıl yapabilirim? Nasıl çözebilirim? Bir yolunu buldum. Bunu sizlerle de paylaşayım. Duvar kağıdı sökme işlemi nasıl olur? Bunu siz de bir görün istedik. Şimdi arkadaşlar olay çok basit. Elinize bir tane mal alıyorsunuz. 5 lira. 5 lira yani bu ne? Spatula mı diyorlar? Büyüğü var, küçüğü var falan, bunu biliyorsunuz. 5. Bir tane su şişesi de olur. Fakat biz şimdi kovaya su koyduk. Yanına da bir fırça aldık. Ha sen bunu normal 0,5 ml su şişesi ile de yapabilirsiniz. Dilim sürçüyor, kusura bakmayın. Şimdi bakın aldık suyu. Suyun temiz, kirli olmasının hiçbir önemi yok. Fırçamızı aldık. Şimdi öncelikle bunu bir kaldırıp kenara koyalım. Cebimize atalım bunu. Suyu aldık. Şimdi tutkal olan kısma iyice suyu yediriyorsunuz. Fakat iyice ıslansın diye uğraşırsan altındaki alçıyı alma ihtimalin var. Yani hafif ıslatacaksın. Şimdi bak aldım örneğin. Bak böyle bildiğin sıvıyorum duvara. Yani şu kağıdın ıslanmasını sağlıyoruz. Durum tamamen bu. Aldım iyice, iyice ıslatmasını sağlıyoruz. Ama fazla dediğim gibi ıslatırsanız büyük sıkıntı. Biraz zaman alabilir. Çünkü bizim duvar büyük. Sizinkinin küçüklüğünü büyüklüğünü bilmiyorum. Hızlıca bir yapayım, anlatacağım.
Evet arkadaşlar, duvarı ıslattık. Şimdi bu olay biraz meşakkatli, uğraşmanız gerekiyor. Fakat bunu bir boyacı işbirliğinde yapayım derseniz gerçekten büyük masraf. Şimdi bizim yerimiz daha tadilat aşamasında olduğundan dolayı altına bir kağıt mat vesaire, bir gazete kağıdı falan hiçbir şey sermedim. Siz serin çünkü az da olsa yere su geliyor. Şimdi duvarı ıslattık. Aletimizi aldık. Şimdi arkadaşlar bak, olay çok basit. Bak şimdi. Bak. Görüyor musun? Bak. Hoppala. Ne oldu abi? Ekstra 1000 liradan yırttın. Bak 1000 liradan şu an yırttı. Bana boyacı. Abi burayı boyarız, komple alçılamamız lazım, yok bu çıkmaz falan diyerek boş bulduğu deliği doldurmaya çalıştı. Fakat biz de esnafız. Yani bu tür fırsatçı adamlar gerçekten bir şey demek istemiyorum. Yani bunu biraz siz uğraşın ki boyacıya moyacıya falan mahal vermeden işi çözebilirsiniz. Şunu bir sökeyim, tekrar görüşeceğiz. Yalnız bir şey diyeyim, çok gıcık bir maddesi var. Ele dokununca böyle uyuz ediyor insanı. Ama bunu bu şekilde yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Yani bu sizin cebinize ekstradan 300-500 sokacaksa bu işi yapacaksın abi. İsterseniz bir boyacı çağırın. Duvar kağıdı olan evler için veyahut da duvar kağıdı yapmak isteyen evler için. Daha sonraki plan, duvar kağıdını taktın ebedi kalacak diye bir şey yok. Boyatacaksın. Bir ustayı çağır. Önce bir sor. Peki ya hemşerim de işte biz bunları yapacağız da de, duvar kağıdı sökülecek, boyanacak. Bize bir fiyat verdi. Adam böyle inanılmaz böyle uçuk bir fiyat verecek. Ardına de ki ben bu duvar kağıtlarını sökersem fiyatı ne oluyor? Zaten oradaki farktan cebinize gireni hani bir akşamüstü al çayını koy. Al yengemi de yavaş yavaş beraber sökün. Yani bu benim size tavsiyemdir. Videomuzun sonuna geldik. Anlatılacak zaten aman aman bir olay yok. Yine adreslerimizi bu kısma ekliyorum.
Oradan bakın bize her türlü konu hakkında, yani elektrik, su, doğalgaz, her türlü konu hakkında bizlere ulaşabilirsiniz. Şu anlık dediğim gibi anlatılacak bir şey kalmadı. Bir olayı, yani Türkiye insanının itelemeye çalıştığı, oradan 3-5 daha cebime sokarım böyle menfaatiyle baktığı bir olayı daha sonlandırdığımıza göre videomuzu bitirebiliriz. Kumral Teknik, iyi günler.